Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Saat. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Amazon Private Label nedir? Amazon'da kendi markanızı sıfırdan nasıl oluşturursunuz? Private Label konusunda nasıl bir hizmetimiz var? Bunlar hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle Amazon'da sürdürülebilir olarak en güzel iş Private Label. Ama en zor iş de Private Label'dır. Yani biz arbitraj yapıyoruz. Arbitrajlara ürünleri aldınız, barkodlayıp gönderdikten sonra hızlı bir şekilde zaten satışlarınız başlıyor. Ama Amazon'da, hani Private Label'da ürün listelemesi, işte fotoğrafların profesyonel bir şekilde sıfırdan çekilimi, video çekilimi, ürünün marka kaydının Amerika'da yapılıp Amerika'ya kaydettirilmesi, ürünleri Türkiye'den gönderilmesi, zaten yüklü miktarda göndermeniz lazım Private Label yapıyorsanız. Hani 1000 tane ürün gönderseniz bunun kargo maliyeti de çok yüksek olacaktır. Bunun karşılanması, reklam, Amazon içerisindeki PPC reklamları, giveaway dediğimiz lansman, yani bedavadan Amerika'da ürün dağıtıp hızlı bir şekilde ön planlara çıkmak gibi birçok zorluğu var. Ama en güzel işte Private Label. Çünkü bir ürünü oturtturduğunuz aylık 100 bin dolarlık bir cironuz var. %30'la bir kar marjıyla satıyorsunuz. O üründen 30 bin dolar size bir net kar kalacaktır. Peki bu süreç Amazon'a nasıl işliyor? Öncelikle bir Amazon mağazası ve orada eğer şirketiniz varsa Mercury Bank gibi gerçek bir banka, eğer yoksa Payoneer ya da Wise gibi bir sanal banka açıyorsunuz. Açtıktan sonra ürünleri nereden temin edeceğiniz ya da ürettireceğiniz önemli. Çin'den, Alibaba'dan ürettirirseniz Amerika'da bir şirketiniz yeterli. Ekstra bir şirket kurmanıza gerek yok. Eğer ürünleri Türkiye'den ürettireceksiniz ya da kendiniz Türkiye'de ürettirdiğiniz ürünler varsa o zaman Türkiye'de bir şirketi zaten şartı var. Neden? Çünkü Amerika'ya da bir fatura kesmeniz lazım. Ürünleri Türkiye'den alıp Türk şirketinden Amerika şirketine ETGV'li bir şekilde mikro ihracat faturası kesmeniz gerekiyor. Sonra burada duran ürünleri ihraç etmeniz gerekecek. Ürün mağazanızı açtınız, orada bankanızı açtınız, şirketlerinizi hallettiniz. Sonra ürün analizi kalıyor. Helium 10, Keepa, Jungle gibi yazılımlarla rakiplerinizi analiz edip ürünler ne kadar satılıyor, rakipleriniz ne kadar zamanlar bu ürünleri satıyor, işte ne kadardır, hani kaç günde ya da kaç ayda ne kadar satışa ulaşmışlar, bunları görebilirsiniz. Bunları gördükten sonra popülerliği yakalayıp ürünlere karar verip, yani mesela 1000 farklı ürününüz varsa bu 1000 farklı üründen en mantıklısı ilk 10'u hangisi, yani piyasa hangi ürünü istiyor, buna karar verdiniz diyelim. Bu 10 üründen 10 ürünü gönderip öncelikle bir profesyonel bir fotoğraf çektirmeniz gerekecek. Ve video. Video çok önemli. Bunları yaptırdıktan sonra hani fotoğraflar bitti. Amazon istediği standartlarda fotoğrafları çektirdiniz.
Sonrasında ürünlerin listesi hazırlanacak. Başlık, açıklama ve alt description kısmı, yani title, bullet point ve description kısımlarını hazırlatmanız gerekiyor. Bunu siz de hazırlayabilirsiniz ama yani bu işi yapan profesyonel ekipler var. İngilizcesi iyi olan, Google SEO bakımından tecrübesi olan kişilere yaptırıp bütün listenizi de hazırladıktan sonra ürünleri listelediniz. Tabi listelerken Amazon sizden barkod soruyor. Yani kendiniz üreticiyseniz zaten barkodunuz illaki vardır. Ama yoksa şu an normal barkodları kabul etmiyor. GS1 barkodu almanız lazım. Onu da zaten Google'dan GS1 barkodu nasıl alınır diye araştırıp görebilirsiniz. Barkodu da aldınız. Fotoğraflar çekildi, liste hazırlandı. Ürünü Amazon'a kaydettirdik. Sonraki süreçine başlıyor. Ürünlerden yani Amazon'dan bu ürünlerin barkodlarını almamız lazım. Barkodlarını alıp ürünleri barkodlayıp kolileyip buradan yarısını uçakla önden hızlı bir şekilde gönderip yarısını da gemiyle arkadan göndermeniz gerekiyor. Çünkü hızlı bir şekilde gitsin ki hemen satışlara başlasın. Arkaya da gemiye yetişsin gibi düşünebiliriz. Ürünleri gönderdik. Amazon deposuna girdi. Satışlarımız başladı. Bu süreçten sonra ne yapmamız lazım? 3 tane koşul var. 1. Amazon Vine. Amazon Vine nedir? Amazon'un uyguladığı, yani kendisinin uyguladığı bir program. Amerika'da bu 200 dolar. Yani Amazon sizden 200 dolar alıyor. Ürünlerinizden 30 tane bedavadan dağıttırıyor müşterilere. Dağıttırdıktan sonra bu müşteriler sizlere ürün hakkında yorumlar yapıyor. Bu yorumlar da sizin ön plana hızlı bir şekilde çıkmanıza yarar sağlıyor. Bu çok önemli bir şey. Bir üründen 30 adet dağıtmanıza kadar Amazon izin veriyor. Amerika'da bu biraz daha yavaş işliyor. İngiltere'de biraz daha hızlı işliyor Vine süreci. İkinci husus olarak giveaway. Giveaway dediğimiz nedir? Ürünün lansmanıdır. Yani siz bir sosluk satıyorsanız eğer küçük sosluk keyword'ünde, yani small bowls keyword'ünde birinci sıraya çıkmak için bir hesap kitap yapıyorsunuz. Yani bir haftada ben bu üründen 40-50 tane dağıtırsam small bowls keyword'ünde birinci sıraya çıkacağım. Bu small bowls, yani küçük sosluk keyword'ü de aylık aranması 20 ila 30 bin adet diyelim. Aranma hacmi. 20 ila 30 bin olduğu için de siz birinci sıraya çıkarsanız ortalama günlük ne bileyim 4 ila 5 adet bir satış gelecektir. Tahmini şu an söylüyorum. O yüzden giveaway de burada çok önemli. Giveaway tabii ki Amazon için biraz yasaklı bir konu. Yani yapmanızı istemiyor Amazon. Ama şu an resmi bir şekilde bu işi yapan kişiler de var giveaway'i. Son olarak da önemlisi olarak da PPC reklamları. Amazon içerisindeki reklamlar. Amazon içerisinde PPC reklamları ile ürünleri ön plana çıkarabilirsiniz. Nasıl oluyor? Yani ben Small Bowls'tan bahsettim mesela. Bu keyword'de birinci sıraya, hani en üstünde sponsorluk kısmı yazıyor. Bunlar bu keyword'de reklam veren kişiler. PPC reklamı vermişler.
Bu reklamlar ile ürünlerinizi yine ön plana çıkarıp, yani ilk sayfalara çıkarıp reklam maliyetini tabii ki çok arttırmadan ürünleri satın alımını gerçekleştirip organik satışları da tutturup hani giveaway, Vine, PPC üçünü bir arada toplu bir şekilde yapıp ürün oturduktan sonra, yani bunların hiçbirini yapmasanız bile ürün eğer oturursa tam anlamıyla ortalama 300-400 adetlik bir satış gelecektir. Karınız yüksek de, yani ortalama 9 dolarda bir net karınız varsa bu üründen ortalama 2700 dolarlık gibi bir üründen net karınız olacaktır. 10 üründe bu 27.000 dolara kadar çıkacaktır. O yüzden Private Label Amazon'da çok farklı bir süreç ve güzel bir süreç. Burada sadece unuttuğum marka tescil süreci var. Yani sizin eğer Türkiye'de bir markanız varsa, tesciliniz varsa bunu Amazon Amerika'ya kaydettirebiliyorsunuz. Ve ürünlerini listeleyebiliyorsunuz. Ama bu biraz riskli bir süreç. Neden riski var? Çünkü siz orada Amerika'da 5, 10 bin, 20 bin dolar satışa geldiniz. Sizden önce başka birisi bu markayı kaydettirdi Amerika'da. Sizin markanızı alabilir. Neden alabilir? Çünkü Amazon diyor ki bu markanın sahibi benim. Bakın Amerika'da daha önce ben tescilledim bu markayı. O yüzden bu markayı benim satmam lazım deyip sizin elinizden bu markayı alabiliyor. Ama tabii ki siz hani bir başlayıp 3000, 4000, 5000 dolar ciroya geldikten sonra Amerika'da hemen bir marka tescili yapıp ilerleyebilirsiniz. Yani marka tescili yaptırmak da şu an Amerika'da 800 ila 1000 dolar arası başlıyor. İngiltere'de çok ucuz. Hatta İngiltere'de online olarak siz kendiniz bile marka tescili yaptırabilirsiniz. İngiltere'de şirket kurmak da ucuz, marka tescili yaptırmak da ucuz. Ama satış hacmi biraz daha düşük İngiltere'de. Amerika'da hepsi pahalı ama en büyük satışta, yani İngiltere'de neredeyse 10 ve 10, bazı ürünlerde 15 kat, bazı kategorilerde diyeyim, bir satış hacmi var Amerika'da İngiltere'ye göre. O yüzden Amerika kısmını biz biraz daha çok öneriyoruz. Biz bu kısımda ne yapıyoruz? Nasıl bir destek verebiliriz? Biz private label konusunda birebir mentörlük veriyoruz. Kendi ürünlerimiz var, kendi markamız var private label'la. Amerika'da şirketimiz var, İngiltere'de şirketimiz var. Kendi deri markamız var, Home and Kitchen ürünlerimiz var. Alibaba'dan da ürettirdiğimiz, sattığımız ürünler var. Türkiye'den de ürettirip sattığımız ürünler var. O yüzden bu konuda belli bir tecrübeye sahibiz ve hala da devam ediyoruz ürünlerimizi satmaya zaten. Bu konuda da sizlere birebir destek veriyoruz. Yani sıfırdan süreçte hani şirket kurulumu Amerika'da ya da İngiltere'de, marka tescil süreci, Amazon'a bu markanızı kaydettirmek, listelerinizi hazırlamak, fotoğraflarınızı profesyonel bir şekilde çektirmek, liste hazırlandı, fotoğraf çekildi, bunları Amazon mağazanıza yüklemek. Yani bunu yaparken aynı şekilde size de öğretiyoruz. Yani bilgisayarınıza bağlanıp sadece yapmıyoruz. Aynı şekilde bütün süreci size A'dan Z'ye öğretiyoruz. Ürünleri listeledikten sonra Amazon'a nasıl barkod alacağız, kargo planını nasıl oluşturacağız, koli barkodları nasıl alacağız, nasıl Türkiye'nin Amazon Amerika deposuna ya da Alibaba'dan Amerika'daki bir ara depoya çekip Amerika'da ara depodan nasıl Amazon deposuna çekebiliriz. Ürünleri Amazon'a ulaştırdık diyelim. İşte Vine, Giveaway, PPC reklamları. Bunları nasıl vereceğiz? PPC reklamlarının analizlerini nasıl yapacağız? İşte Exit, Freeze, Auto reklamlarını nasıl analiz edip nasıl daha iyi iyileştireceğiz? Bunun bütün detaylarını size A'dan Z'ye birebir danışmanlık şeklinde hem öğretip mentörlük şeklinde hem de uygulamalı bir şekilde size yapıp satışa kadar sizi ilerletiyoruz. Bu 2 aylık bir süreci tekabül ediyor. 2 ay boyunca size bu süreçte tamamen destek verip sizi dediğim gibi satışa kadar ulaştırıyoruz. Tabii ki bu süreç bazen uzayabiliyor. Hani iş aksamında, üretim aksamında bir sıkıntı çıkıyor. Bu bizim için bir sorun değil. Ama biz size sıfırdan bütün süreci öğretip satışa başlayana kadar, reklam analizlerine kadar ilerletip ondan sonra bırakıyoruz. Yine videolarda bahsettiğim gibi İstanbul Beylikdüzü tarafında ofisimiz var. Online olarak öğrenmekte zorluk çekiyorsanız gelip ofisimizde de birebir sizlere öğretip hem birebir bütün süreci size işleyebiliriz, yapabiliriz. O size kalmış tabii ki. Ama bu private label konusunda çok fazla bir video çekmedik bu zamana kadar. Birebir desteğimiz kesinlikle var. Birebir mentörlük şeklinde ilerliyor. Anlattığım gibi 2 aylık bir danışmanlık sağlıyor. Bazı zamanlarda bu 3 aya kadar uzayabiliyor. Ama bütün süreçte size de birebir destek olup bütün süreci size hem öğretip hem de işleyip sizi satışa kadar götürdükten sonra artık kesiyoruz. Tabii ki o saatten sonra komple kesilmiyor. Yine bir sıkıntınız olduğu zaman, bir sorunuz olduğu zaman numaramız zaten sizde var. WhatsApp'tan bizlere yine ulaşabiliyorsunuz. Fiyat konusunda ya da daha detaylı bilgi almak isterseniz dediğim gibi ofisimiz İstanbul Beylikdüzü'nde. Instagram'daki iletişim kısmında WhatsApp hattımız var. Oradan yazıp arkadaşlarımızdan konum isteyebilirsiniz. Buyurun gelin ofisimize bir çay içelim, bir konuşalım. Markanızı nasıl Amazon'a satabiliriz, nasıl yükseltebiliriz? Sadece Amazon olmak da değil yani Shopify'da var mesela. Shopify'da markanızı, yani Shopify dediğim bir web site. Hani sizin adınıza bir web site kurup tamamen İngilizce bir şekilde ürünlerinizi Almanya, İngiltere, Fransa veya Hollanda gibi ülkelere reklam verip toptan ya da perakende satışlarınızı nasıl yapabiliriz? Bu süreci nasıl ilerletebiliriz? Bu konu hakkında da konuşabiliriz. Biz zaten Amazon Private Label'da başladığımız kişilere, yani Amazon'da kendi markasını satmak istediğimiz kişilere Shopify hesabı da kuruyoruz. Kendisine ait bir web site de kuruyoruz. Çünkü Amazon'da satış yapan kişiler yani markayı Google'dan aratıyor. Tak web siteyi buluyor. Oradan da toptan siparişler alıyor. Ve bu şekilde ticarette büyüyor. Yani e-ihracat da bu şekilde büyüyor. O yüzden sadece Amazon kısmına bakmayın. Shopify kısmı da var bu işin. Web siteden de satışı gerçekleştirebilirsiniz. Web siteden de satış yapabilirsiniz. Sipariş geldiği zaman Türkiye'den Amerika'ya, İngiltere, Fransa'ya, Hollanda gibi ülkelere direkt kapıdan kapıya teslimat da yapabilirsiniz. Yani kargo ücretleri çok değil. Emin olun ki dolarla bazı sattığınız zaman çok daha karlı hale geçiyorsunuz. Onun dışında başka söylemek istedim. Etsy var. Etsy konusunda da destek veriyoruz. Etsy konusunda da Tamamen Etsy dediğimiz platform tamamen el yapımı ya da tasarım ürünleri satıldığı bir platform zaten. Orada da birebir desteğimiz var. Yani ürünleriniz eğer bu kısma uygunsa, el yapımıysa, tasarım ürünlerse, kişileştirilmiş ürünlerse özellikle Etsy'ye daha uygun. O konuda da destek sağlıyoruz, yardımcı oluyoruz. Sizin ürününüz de sizin markanıza bağlı bu tamamen. Yine dediğim gibi detaylı bilgi isterseniz ofisimiz İstanbul'da Beylikdüzü'nde. Herkesi bir çay içmeye davet ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.